Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush ile karşınızdayım. Bu oyunu hemen hemen 1,5 aydır falan oynuyorum. Kendimi daha geliştiriyorum. Ben de yeni yeni öğreniyorum oyunu. Yani zevk almak için sürekli oynadığım bir oyun. NXP'den sıkıldığım zamanlarda buna giriyorum. Ben de size bir ufak bir tanıtımını yapayım. Ve zamanla böyle oynanış videolarını falan atayım diye düşünüyorum. Çünkü bu oyunun videosunu atan kimse yok. Hani bakıyorum, bayağı da oynayan kişi var şeyde mesela Google Play Store'da falan. Ama videosunu atan kimse yok. Hani ben oyunu öğreneyim falan böyle çeken var mı diye baktım. Her şeyi kendim öğrenmek zorunda kaldım. Bu yüzden birçok şeyi yanlış biliyorum ve birçok şeyi eksik biliyorum. Öncelikle şöyle anlatayım. Bu oyun nasıl bir oyun? Birbirinizin alanlarınızı fethettiğiniz bir oyun. Alanlar var. Sen bayrağı kaldırıyorsun. İşte 5 bayrak var. Oyunun sonuna doğru 3 bayrak ya da işte diğerlerinden daha fazla bayrağı olan kazanıyor diyeyim. Ama şöyle bir avantaj var. Eğer siz çok iyi oyuncuysanız, yani 4'e 4 yapılıyor zaten VS'ler. Gerçek oyuncularla oynuyorsunuz. Atıyorum 5 bayrağın 5'ini de eğer ele geçirdiniz, 15 ya da 20 saniyeydi galiba. Dayanabilirseniz oyunu direkt kazanıyorsunuz. Yani oyuna başladınız, ilk birinci dakikada oyunu bitirebilirsiniz, kazanabilirsiniz. Onun dışında hani farklı farklı karakter tipleri var. Yani şöyle göstereyim. Şu anda bende bayağı bir karakter var. Şu an unlocked karakterler bu kadar, bende bir karakter var. Animeyi izleyenler zaten biliyordur. Animeyi tamamıyla bitiremediyseniz girseniz karakterlerden biraz spoiler yersiniz. Onun dışında çok bir spoiler yiyeceğinizi düşünmüyorum. Zaten bir hikaye modu var ama öyle çok sonlara doğru değil, ilk zamanlara doğru. Kilitli karakterler de burada her karakterin kendince bir oynanış şekli var. Tabii bu oyun bir gacha türünde bir oyun olduğu için yani sürekli sizi oyuna para yatırmaya falan teşvik eden bir oyun. Ama eğer oyuna para yatırmayacaksanız, eğlenmeye oynayacaksanız bu oyun ideal bir oyun. Size tavsiye ederim. Şu anda bende 28 elmas var. 30 ila 50 elmas arasında elmas fiyatlarında işte burada Scout'tan açabiliyorsunuz. Bazen zaten her yeni paket geldiğinde hemen hemen işte 1-2 step'ini free veriyor. İşte atıyorum garanti veriyor. Bir şey veriyor yani. Tamamlayabiliyorsunuz. 2 haftada bir yeni karakterler geliyor oyuna. Bazen bir haftada bir de falan da geliyor. Henüz o kadarını bilmiyorum. Her karakterin iki tane yeteneği var. Her karakterin farklı özellikleri var. Yani şöyle göstereyim. Öncelikle karakterinizi güçlü yapmak için 80 level'e üstüne çıkarmak zorundasınız. Siz karakteri ilk açtığınız zaman şöyle olur.
Nerede mesela? Şurada mesela Doflamingo varmış. 60 level olarak gelir. 60 levelden daha yükseğe geçirmek için 400 tane parçacık elde etmeniz gerekir. Aynı karakterden tekrar çıkartırsanız 200 parçacık verir size. Yani 2-3 defa aynı karakteri çıkarttığınız zaman yıldızını yükseltebiliyorsunuz. Yıldızını yükselttiğiniz zaman da mesela şurada trade var. Mesela diyor ki karşı taraf senden daha güçlüyse ya da daha güçsüzse %1 canını %30'a kadar yeniler falan filan. Yani tam bilmiyorum İngilizcesini ama ve şurada trade 2'de mesela level 80, yani 5 yıldıza çıkarttığınız zaman karakteri burada ekstra özellikleri açıyorsunuz. Boost trade zaten direkt şurada karakter boost kısmındaki yerleri açaraktan elde ettiğiniz bir kısım. Orayı pek önemsemiyorum. Ve medal kısmı var. Medal kısmı beni ilk başlarda çok zorlamıştı. Yani şöyle göstereyim. Şurada medal takabiliyorsunuz. Her medalin kendince bir tek kısmı var. Mesela Straw Hat Pirates kısmından mesela aynı efektten iki tane medali yan yana koyduğunuz zaman diyor ki mesela senin ikinci yeteneğinin süresini %14 kısaltırım. 3 tane aynısından koyarsanız %20 mesela 10 saniyesi 2 saniye kısaltıyor. 20 saniyesi 4 saniye kısaltıyor falan. Her birine tek tek bakarsınız mesela alan ele geçirmenin hızını arttırıyor mesela bu. Bu da güzel bir özellik. Onun dışında skill'lerin levellerini yükseltebiliyorsunuz. Mesela ben şu an maxlamışım hepsini, fulllemişim. Şuradan göstereyim mesela. Level 1 bir tane yetenek bulursam daha mantıklı olacak göstermem. Evet, mesela şuradan. Diyor ki level 1'in yeteneği işte 65 saniyeymiş. Ben bu level 1 yeteneği level 5'e çıkarttığım zaman 44 saniyeye kadar düşüyor. Atağı falan artıyor. İşte mesela ikinci yetenek 30 saniyeymiş. Level 5 yaptığım zaman 20 saniyeye düşüyor. Yani atıyorum bir yeteneği vurdunuz. Biraz da böyle medal falan takarsınız. Cart curt işte özelliklerinden falan. Atıyorum 10-15 saniyede yeteneği tekrardan atarsınız. Onun dışında oynanışı göstermem gerekiyor biraz. Zamanla zaten rehberlerini çekerim. Bu sadece bir giriş videosu. Şuradan işte Battle kısmına geliyorsunuz. League Battle başkalarıyla savaştığınız kısım. Şuradan rankımı da göstereyim. Şu an S ranktayım. Rankları şöyle gösterebilir miyim?
Mesela League Reward'dan gösteririm. S'ten sonra S artı geliyor. Sonra da SS. En üst lig SS oluyor. Ben şu an 2 alt ligdeyim. Her ligin farklı işte ödülleri falan var. Ne kadar yükselirseniz o kadar iyi. Bunda 4'e 4 başkalarıyla işte alan ele geçirme falan oynuyorsunuz. Boss Battle farklı özel eventler oluyor mesela. Bunda mesela NXB'deki Sam gibi bir tane karakter geliyor ya da bir yaratık, herhangi bir şey neyse boss geliyor. Sürekli dövüyorsunuz. İşte onu kestiğiniz zaman özel puan alıyorsunuz. Onun dışında mesela atıyorum ondan önceki hafta 2'ye 2 boss savaşı vardı. Yani 2'ye 2 boss savaşı dediğim boss değil aslında. 2'ye 2 savaş yapıyorsunuz. Alan ele geçirmeli. Çok zevkliydi. Bir karakter öldüğünde tekrardan o karakteri alamıyorsunuz. Yani toplamda 8 tane karakter seçiyorsunuz. Ya karşı tarafın karakterini bitirmelisiniz ya da iki alanı birden ele geçirmelisiniz gibi bir şey vardı, anlayış vardı. Çok hoşuma gitmişti. Sonra solo kısmında hikaye modu var şurada. Hikaye modu işte animenin ilk 100 bölümünü ya da 200 bölümünü falan gösteriyor. İnternette sıkıntı çıkartıyor şu anda. Buradan oynayabiliyorsunuz. Evet, practice kısmında da yani pratik yapabileceğiniz alan. Alan ele geçirmeyi falan buradan oynayabiliyorsunuz. Burada botlara karşı oynuyorsunuz. Kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Sonra tekrardan işte Survival 100 var. İşte 100 tane karakter geliyor sürekli. Bosslarla birlikte mesela karakterler falan geliyor. Ne kadar çok dayanırsanız o kadar çok karakter XP'si falan kazanıyorsunuz. Karakterlerin levellerini yükseltebiliyorsunuz. 60 second yani 60 second battle var burada. Burada da very hard, işte normal, hard kısmında işte. Mesela 4 karaktere karşı ikili ikili geliyor bunlar. Onlara karşı savaşabiliyorsunuz. Mesela şuradan karakter değiştireyim ben. Mesela Luffy'yi seçelim. Bunlarla savaşacağız şimdi. Kazandığımız zaman bana işte para verecekler ve aynı zamanda medal falan verecekler. Medal parçacığı falan. Oyunu biraz dinamiklerini göstermek için burayı bir girelim. Oyunun grafikleri falan çok hoşuma gitti, onu söyleyeyim. Karakter modellemeleri, işte yetenekleri falan filan. Biraz kasıyor. Onu söyleyeyim, telefonunuzun biraz iyi olması gerekiyor. Ben videodayken biraz daha kasacaktır. İki yetenek var. İşte bir tane de dodge tuşu var.
İkisini de kestik. Hemen şurayı da ele geçireceğim. Diğer yeteneği de gösteririm şimdi. Şu an yendik sayılır. Tekrardan doğacaklardır. Evet, kazandık. Yani bu tarz bir şey. Diğer oyunculara karşı olan modunu göstersem mi şu anda? Yani yenirim yenilirim çok önemsemiyorum gerçi ben de. Hadi gösterelim. Oynayalım orayı da. Videoda kasarsa biraz sıkıntı çıkartabilir ama umarım kasmaz. Ben de size göstermiş olurum. Evet, girelim bakalım. Evet, 19 rankım. 167 winim var şu ana kadar. İşte 167 kere kazandım. Oyunda türlü türlü karakterler var. OP olan karakterler var. İşte çok kötü olan karakterler var. Ama önemli olan karakterinizi tanımak. Yani karakteri ne kadar iyi oynadığınla şey yapıyor. Tabii rakibin de ne kadar iyi önemli. Çünkü NXP'deki gibi botlara karşı oynamıyorsunuz gençler bu oyunda. Gerçek oyunculara karşı oynuyorsunuz. Mesela 43 kere de MVP olmuşum. Yani en iyi oyuncu olmuşum mesela. 167 maçta. Evet. Bakalım nasıl geçecek. Yani rakipte Shirohige falan var. Luffy biraz sıkıntılı. Yeni karakterler var. Yeni karakterler biraz sıkıntılı karakterler ama bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Yani şu an benim kullandığım mesela Dressrosa Law, o da bayağı çok iyi şu anda. Mesela oyunda bir tier list yaptıklarında S seviyesine falan denk geliyor karakter. Ama şu an 100 level yapamadım. 100 level yaparsam daha güçlenecek. Mesela Shirohige'yi istiyorum. Oyuna ilk başladığım zamanlarda Shirohige'm vardı. O hesabı saçmalarken sildim. Hop. Yeni karakteri şu an tokatlıyorum herhalde. Evet. Yeni karakteri kestik. Hala ölmedi ya. Helal olsun.
Güzel. Birini daha kestik. Hemen burayı ele geçirmeliyiz. Bizim takım arkadaşı ele geçiriyor. İki kişiyseniz ele geçirme alanında daha çabuk ele geçiriyorsunuz. Onu söyleyeyim. Güzel. Shirohige bizi tokatladı. Diğer karakter kesmiş ama bize sersem attı Shirohige. Ben kesecektim be. Adam kesti. Hemen şurayı ele geçirmem gerekiyor şu anda. Lan ben ele geçireyim diyorum. Bizimkiler hemen ele geçirmeye başlıyor. Hemen şurayı koruyacağım. Siz alanın üzerindeyseniz orayı ele geçiremiyorlar. Bunu söyleyeyim. Az önce Love geldi bana şöyle bir vurdu. Kaçtı gitti herif. Adam Bartolomeo'yu 100 level yapmış. Bende de var ama. Hemen şurayı ele geçirelim. Şu an 2'ye 3. Hemen şurayı ele geçirebilirsem. Adam güzel kaçtı. Yani bizim açımızdan <laughs> kötü bir maç oldu, onu söyleyeyim. Bizde de Shirohige falan filan varmış. Roger vardı. Yani çok iyi oynayamadılar herhalde. Ben de çok iyi oynayamadım ama 2-3 kill aldım galiba. Bakalım kaç kill almışız. Altın sandık aldık. Her oyunun sonunda işte size ödüller veriyor. Karakter parçacıkları falan veriyor yine. Event için mesela malzemeler veriyor. Yani bir alan ele geçirmişim. 2 KO'm var. Roger 9 KO yapmış ama ona rağmen yenilmişiz.
Allah Allah. Adamlar bayağı iyiymiş ya. Organize oynamışlar. Biz biraz saçmalamışız. Ve şöyle bir şey var. Puan kaybediyorsunuz ya da puan kazanıyorsunuz. Kaybettiğiniz zaman mesela siz iyi oynadıysanız takımda size ise artı bir puan veriyor. Daha az işte eksi yiyorsunuz. İşte daha iyi oynayıp kazandıysanız daha yüksek alıyorsunuz falan. Ya da öylesine geçindiyseniz falan hani hiçbir şey yapmadan daha az puan alarak geçiniyorsunuz falan. Biraz hani iyi oynamaya yönelten bir tipi var oyunun. Şunu söyleyeyim, oyunda en önemli şeylerden bir tanesi kesinlikle internet hızı. Bazen internet kötü olduğu zaman yenildiğim çok oluyor. İnternet hızı önemli, telefonun kalitesi önemli. Onun dışında bir de sabır. Yani NXP'de ne kadar sabırlıysanız bu oyunda da sabırlı olmanız lazım. Medallerimiz gelişmiş. Onları da hemen alalım. Medaller farklı farklı özellik veriyor. Mesela %4 kritik ama bir yıldızlık. Yani çok kötü. Kötü gelmiş. Mesela bu ne gelecek? 2 yıldız 6.5 HP demiş. Onu da geliştirelim. Direkt medal geliştirmesini şöyle tıklayarak işte şu çekişlerden harcayarak da bir an önce bitirebiliyorsunuz. Ama ben yapmayacağım. Sonra şeyden bahsedeyim. Hani biz bu karakterleri alıyoruz, parçacıklarla falan yıldızını yükseltiyoruz, levelini yükseltiyoruz dedim. Peki bu sadece paket açarak mı oluyor bu? Hayır. Mesela 37 parçacık sonra bu 99 level olacak. Geliyorsunuz. Şuradan mesela oyun oynamaya başlarsanız daily diyorsunuz. Special training. Şurada mesela change kısmı falan oluyor. Oraya tıklıyorsunuz mesela. Oradan yeni karakteri seçip şuradan replenish işte çalıştırmaya başlıyorsunuz. Sizin karakter çalışıyor. Siz parçacık topluyorsunuz. Mesela şuradan iki tane işte Lova, bir tane de Snake Man'e işte şey yaptım. Parçacık topladım. Mesela change dersem bunu. Şuradan hangi karakteri seçersem onun parçacığını toplarım. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Umarım oyunu size anlatabilmişimdir. Eğer oyunun videosunu istiyorsanız hani yoruma yazın. Söyleyin işte abi biz bu oyunu beğendik, işte çekmeni istiyoruz falan filan deyin. Ben normalde ara sıra mesela maç kayıtlarımı falan atacağım. Çünkü oyunu hani oynamayı seviyorum. Kafamı dağıtmamı sağlıyor. Özellikle diğer oyunculara karşı oynandığı için zevkli oluyor. NXP'de mesela sürekli bilgisayara karşı oynadığımda canım sıkılabiliyor. O yüzden size tavsiye ederim. Evet gençler, beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.